bin dokuz yüz otuz beş Türkiye'si. Yaklaşık kırk bin köyden sadece beş bin dört yüzünde okul bulunan, salgınla, kıtlıkla, bulaşıcı hastalıkla ve köy ağalarıyla mücadele etmeye çalışan bir Türkiye. Bir ülkenin kalkınmasında, gelişmesinde ve mevcut bağımsızlığını koruyabilmesindeki temel unsur olan eğitime, gereken önemin verilmediği tam da bu yıllarda İlköğretim Genel Müdürlüğü'ne atanan o isim. İsmail Hakkı Tonguç. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün "Asıl savaş şimdi başlıyor. Asıl savaş eğitimde, kültürde, ekonomide ve çağdaşlaşmada verilen savaştır" diye bahsettiği eğitim savaşını başlatan o koca yürekli adam. İsmail Hakkı Tonguç, köylünün arasından çıkmış ve köylüyü uyandıracak olanların da yine köylüler arasından çıkacak kahramanlar olacağına inanmıştı.
Tonguç bir köy çocuğu olarak yetişmiş, güçlükler içinde büyümüş, köylünün, köy çocuğunun ne olduğunu bilen bir insan.
Köy enstitülerini kurabilme hayalini geliştirmeye başladığı zaman da zaten köylerde yüzde sekiz okuyan yazan. Amaç ilk olarak köydeki vatandaşların da okur yazar hale gelmelerini hiç değilse meydana getirmek için oraya bir şeyler götürmek lazım.
Evet.
Ne lazım?
Eğitim.
Eğitecek, öğretecek kişiler lazım.
Evet.
O günün şartlarına göre Türkiye'nin ihtiyaçları belirlenmiş. Başta İsmail Hakkı Tonguç bunu uygulamaya koymadan önce on bin tane yakın okul, köy gezmiş. Yani ger- ihtiyaçları gerçek yerinde ihtiya- öğrenmeye çalışmış. Ve sonuçta Şöyle bir manzarayla karşı, karşılaşıyoruz o zaman. Devrimler yapılmış ama henüz köylere ulaşmamış.
Hasan Ali Yücel'le İsmail Hakkı Tonguç, büyük Tonguç yani, köycü yani. Köy, şimdi Türkiye'de hiçbir ilköğretim genel müdürü on yedi bin bilmem kaç köyü gezmemiştir. Her köye gitmiş İsmail Hakkı Tonguç, böyle değerli bir adam.
Aydınlanma devriminin, laik demokratik cumhuriyet devriminin köy boyutuydu. Köylü boyutuydu. Onu ger- onu gerçekleştirmek istiyordu. Mustafa Kemal diyordu ki, milletin efendisi müstahsil olan, üretici olan köylüdür. Öyleyse ondan başlamamız gerekir. Ondan başlamak. Eleman yok. Nasıl yapacağız elemanı? Nereden bulacağız? Köy delikanlısından bulacağız. Köy enstitüleri karma okullardı. Yani köy köylü kızı, köylü delikanlısı orada geliyor ve birer devrimci öğretmen olarak köye dönüyorlardı. Köyden gelen kendi köyüne dönüyordu. Kendi köyünü kalkındırıyordu. Yani köyü kalkındıran köylünün kendisiydi. Kendi içinden çıkan çocuklarıydı. Bu çok devrimci bir yaklaşımdır.
Tamamen Türkiye'ye özgü olan bu eğitim projesini dönemin İstanbul doğumlu, kent soylu Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel'le birlikte kusursuzca yürüttüler.
Atatürk'ten sonra Türk milletinin en büyük kaybı Hasan Ali Yücel'in ölümüdür.
Onu rahmetle analım. Ee, o memleket için bir ümit kaynağıydı, ışık kaynağıydı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilkelerinin çağdaşlığa yürümesi için Hakan Yücel okullar için gereği ne varsa yapmıştır.
Milli Eğitim Bakanı olduğu zaman e, Türkiye'nin nüfusunun yüzde sekseni köylerde yaşıyordu. Daha orta çağ yaşantı, kara sabandan, şundan bundan şeyler, toprağı yok, şusu yok, busu yok. Ve bu dediğim gibi Amerikan eğitimcilerinin Türk milli eğitim üzerine verdikleri raporlardan da etkilenerek mutlaka köylünün aydınlanması, okuması gerekiyordu. O düşünceyle işte işe başladı ve dediğim gibi en önce eğitmen kursları, ondan sonra köy enstitüleriyle işe giriştiler ve memleketi köy enstitülerinin kurulmasına neden oldular.
İşte bu idealle binlerce okul gezdikten sonra sağlam temellere dayandırdığı köy enstitülerini kurmaya başladı. Bunlardan bir tanesi de Eskişehir Çifteler'den ve İzmir Kızılçullu'dan sonra üçüncü olarak açılan, bugün hala Trakya'nın ışığı olarak anılan Kepirtepe Köy Enstitüsü'dür.
Her bir taşına, toprağına, boyasına, sıvasına el sürmüş o zamanın minik elleri. Ve bugün o alın terinden hala gururla bahsediyorlar.
Öğretmeniyle, öğretmeniyle, öğrencisiyle hep aynı yerde. E, lojmanlar yapıldı, öğretmenlerin lojmanları yapıldı, sinemamız yapıldı. Ondan sonra yatakhanemiz yapıldı, bilmem neyimiz yapıldı. Yapıldı oldu, yapıldı, oldu bir şey, kasaba.
Tatil zamanında inşaatların yarım kalmışsa tatile gidilmez. Bayramlarda çalışırız, gelecek bayramlar için. Bu sözü herhalde duymuşsunuzdur. Biz bugünlerin bayram olacağını bekliyorduk.
Kendi marşını, kendi yetiştirdiği evladı yazan ve daha da önemlisi yirmi bir enstitü içinde marşı olan tek enstitü.
Bir ana tanırım kepirdir adı, çelikten tunçtandır göğsü kanadı. En ıssız köylerde anılır adı, can derdi kuruyan cılız kollara, yaslanıp bozkırın yanık bağrına, küçükten kız verdi kepir yanına, kavuştu çift motor sedalarına, gövdeye can geldi cılız kollara. Andımız, andımız, kepirliyiz biz. Ülkümüz köy yolu, geri dönmeyiz. Adımız, andımız, kepirliyiz biz. Ülkümüz köy yolu, geri dönmeyiz.
Kepir ışığını yakan İsmail Hakkı Tonguç, Hasan Ali Yücel, Nejat İdil, İhsan Kalabay, Halit Ağanoğlu'nu saygıyla anıyoruz. Hiçbir ülkeden esinlenmeden tamamen özgür olarak geliştirilen bu eğitim modeli, daha sonraları birçok akademisyenin araştırma konusu olacak ve diğer ülkelerde bu eğitim modelini örnek alacaklardı.
Köy enstitüleri gibi daha hiçbir memleketin başaramadığı bir eseri meydana getirmiş bir ulusun onu yitirdikten sonra niteliğini anlamada unutması çok yazık olurdu.
Amerikalılar öneriyor, diyor ki şey yapın, Türkiye'ye gidin, köy enstitülerini kap, köy enstitülerini görün, inceleyin, bu çok yarar size. Bizim büyükelçiler gidiyorlar. Hatta buraya bir ekip geliyor. Diyorlar sizin köy enstitülerinizi incelemek istiyoruz. Alıyor diyor, kapattık köy enstitülerini. Ne kadar acı yani.
Gerçekten köy enstitüsü mezunları bizim ülkemize mahsus bir modeldir. Bunu hazırlık safhasını, uygulama safhasını, kanunlarını inceledikten sonra çok daha iyi anlayabiliriz. Başka ülkeler köy enstitüsünü model aldı. Köy enstitüsü başkasından alınmadı ama köy enstitüleri mutlaka bazı ülkelere model olmuştur ve bizim ülke, şeye mahsus bir modeldir.
Köy enstitüleri bugün eğitime devam ediyor olsaydı, Türkiye'nin dünya ülkeleri arasında bambaşka bir konumda olacağına olan haklı inanç, günümüz Türkiye'sinde yürekleri daha da burkuyor.
Mustafa Kemal şeye çıkıyor, denize döküyor düşmanı. Orada diyorlar ki e paşam kazandın işte. Şimdi buna keşke kazanmış olsaydık diyor. Dön bak diyor Anadolu'ya. Anadolu orta çağ karanlığı altında. Hala tarlasını Gordias'ın sabanıyla sürüyor. Hitit kanısıyla çekiyor. Bunlar değişti mi diyor. Şimdi bir şey değişti mi bizi böyle e, enstitülerle değişiyordu.
Kendi köyümde öğretmen bulunduğum süre içerisinde köyden on beş ailenin çocuğunu, meraklı ailelerin çocuklarının okumalarını, yani köyden uzak yerde okumalarını, bir kısmını işte mesela Tekirdağ'ın ortaokula, bir kısmını Kepirtepe'ye, bir kısmını sebep oldum ve on beş aile kurtuldu. Eğer daha hiç değilse on beş sene köy enstitüleri devam etmiş olsaydı, benim gibi düşünen arkadaşlarım da böyle bu görevleri yapmaya devam edeceklerdi ve köylerin rengi değişecek idi.
O sistem çökmeseydi, ünlülerin söylediği gibi beş yıl değil de on on beş yıl daha devam etseydi, bugün ülkemiz bambaşka bir ülke olurdu.
Yani bugün karşı karşıya olduğumuz pek çok toplumsal sorunla karşılaşmayacaktık. Nedir bu? Bir, köyden kente göç bu düzeyde olmayacaktı. Çünkü köydeki insan tarımla, modern tarıma geçerek kalkınmış olacaktı, mutlu olacaktı, köyde yaşamına devam edecekti. Tarımı kalkındıramayınca, modernize etmeyince artan nüfusla birlikte göç başladı.
Büyük şehirlerdeki yığılma, sağlıksız kentleşme bu düzeyde olmayacaktı. Ve tabii laik demokratik cumhuriyet köy enstitülerine, yani bizim görevimiz, köy enstitüsü öğretmeninin görevi, görevin ne? Öğrenci yetiştirmek. Nasıl bir öğrenci? Aydınlanma devriminin vatandaşını yetiştirmek. Bugün yobazlık tehlikesiyle karşı karşıya kalmayacaktık. Onlar kapatılmamış ve okulsuz köy kalmayacaktı.
Köy enstitüleri açık kalsaydı on yıllık bir program vardı. Bu programda bütün köylere öğretmen yetiştirilecek, köylü aydınlanacak ve ağanın, beyin kulu kölesi olmayacaktı. Tam meyvelerini vermeye başladı. Halk bu meyvelerden yedi, aydınlandı, gelişti, kendi hakkını, hukukunu korumaya başladı ama egemen güçler, dış güçler mahvettiler köy enstitülerini.
Yoksul halk çocukları için umut ışığı olan bu Cumhuriyet Eğitim Kurumları, Kepirtepe'deki ilk mezunlarını bin dokuz yüz kırk üç yılında verdi. Her biri özgün, yaratıcı, düşünen, sorgulayan, sorun çözebilen, eşitlikçi, çevre ve doğayla uyumlu, kendi kendine yetebildiği gibi çevresine de yol gösteren, yardım eden, öğreten insanlar da onlar.
Kepir'de yetişme tarzlarımız yaparak, yaşayarak öğrenilir zaten. Bir kere en iyi tarafı eğitimi, eğitim öğretimin en iyi tarafı zaten yaparak, yaşayarak öğrenilir. Ben Kepir'deyken e, bize okulda öyle yetiştirdiler ki yokluk diye bir şey yok. Gittiğiniz yerde imkanları değerlendireceksiniz, yaratacaksınız, yapacaksınız. Bize o güvenceyi verdiler.
O şartlarda biz birbirimizle dayanışma içindeydik orada. Birimizin derdi hepimizin derdi.
O kadar güzel düzenlenmiş, kurulmuş ki her şey. Bir defa köy enstitülerinde başarısızlık diye bir şey yok. Herkes mutlaka başarıya ulaşıyor. Şöyle ulaşıyor. Senin yeteneğine uygun alanda seni geliştiriyor.
Karma eğitime karşı katı önyargıların olduğu bu dönemde kızlar ve erkekler ilk defa bir arada okuyacaktı. Kimisinin babası kız çocuğunu aman eş dost ne der diye okutmak istemedi. Kimisinin annesi kız çocuğu da okula mı gidermiş dedi.
Biz karma eğitim yapıyorduk. Karma eğitimde kızla erkekler bir arada Okuma yani eğitimimize devam ediyorduk.
yüz seksen iki tane erkeğin içinde yedi tane kız. Bunların ilki benim. Kimse, babam beni bıraktı, Allah'a ısmarladık dedi. Ben arkasından ağladım kaldım o kadar. Ama ge- gelene hemen arkadaşıma sarıldım. Can ciğer olduk. Beraber yattık, beraber kalktık. O dikiş öğretmenimiz, dikiş öğretmenimiz kapının yanında yattı. Biz burada yattık, o kapının yanında yattı. Hayır, hayır. Korkmayalım diye, korkmayalım diye.
Yanınızdayım.
Bizim yanımızda yattı. Sonra biraz bize alışınca kendine ayrı bir oda. Ama yine aynı koridor içinde, başka yerde değil. Hemen ya, yanı başımızdaki odada yattı kalktı.
Arkadaşlarımızın çamaşırlarını biz dikerdik. Tulumlarını biz dikerdik, pantolonlarını biz dikerdik. Onların ütülerdik.
Evet.
Çamaşırları, pantolonlarını ütülerdi, getirirlerdi mesela. Erkek arkadaşım. Hanife diyordu mesela, hiç tanımadım veyahut abla diyordu bizden küçükler. Ütüler misin bu pantolonu? Dikişte olduğumuz zaman on beş gün bizim şeyimiz vardı böyle.
Atölye.
Atölye çalışmalarımız vardı. E niye ütülemeyelim? Arkadaşımız onlar.
Tabii.
Benim de belki bir işim olur ona. Bir şey olur, dolabım kırılır, kapağı kırılır, yaptırırım filan o şekilde mesela.
İdareli kullanma, devletin malını bile keserken biz erkek arkadaşlarımıza tulumları kendimiz diktik.
on beş tane kızdık biz bunların içinde.
Ha.
Bir sınıfta toplanırız, bir sınıfta yemeğe gideriz, bir sınıfta oynamaya gideriz, Bir sınıfta bilmem ne yapar.
evet.
Hep beraber.
Evet. Hı hı.
Çocuklar sanki bir ailenin çocuğuymuş gibi.
Evet.
Ama onlar örnek bir dayanışmayla medeniyetin, kardeşliğin ve çağdaşlığın ne demek olduğunu tüm halka gösterecek, karanlık önyargıları sergileyecekleri arkadaşlık örneğiyle tarihe gömeceklerdi.
Kepirtepe'deki çalışmalarım sırasında bilhassa o binaları yaparken <laughs> bize çay çay ikram etmek üzere çay getirirken beni görmüş. Yani daha doğrusu değerli.
Kendi köyüme tayin oldum. O mezun oldu kendi köyüne. Ondan sonra bir sene sonra anlaşmıştık zaten.
Evlendi. Hı hı.
Evlendik işte.
Telefon ettiler, gelin dediler. Siz burada çok iyi bir örnek, bir yakınlaşma gösterdiniz burada.
Hı hı.
İken onun için biz senin, sizin burada yüzüklerini biz takacağız.
Kepirtepe'de taktılar.
Aa, Öyle mi?
İkinci, evet. Bizden sonraki mezunların gününde çok büyük bir kalabalık önünde Kepirtepe'de o büyük binanın önünde yüzüklerimizi taktılar.
Eğitimin bugün olduğu gibi bilgi depolamaktan ibaret olmadığı bir dönemde, yaparak, yaşayarak, uygulayarak öğrendiler. Kendi yetiştirdikleri evlatları da bu idealle eğitip, başarının anahtarını ellerine verip hayata uğurladılar.
Şimdi köylere gittiğimiz zaman o zaman öğretmenlere de çok büyük saygı vardı. Onlar bizi çok ilerici olarak yetiştirdiler ve yeni şey yaptılar, geliştirdiler.
Sanki kendi oğluymuş, kendi kızıymış gibi hareket eder. Çocuk da kendi babası anasıymış gibi hareket eder. Hiç şey etmez, çekinmeden istediğini söyler. Öğretmen de söyler.
Bu aydın görüşle yetişen insanların yetiştirdiği daha nice evlatlar da bugün Lüleburgaz'ın her bir evinde bir Kepirtepeli vardır söylemini doğrular nitelikte. Onların en büyük gururu, tabii ki kendi yetiştirdikleri idealle yetiştirip hayata kattığı başka evlatlardır.
Köy Enstitüsü mezunu öğretmenlerimizin yetmiş beş yıldan beri taşıdığı bayrağı yeni kuşaklara aktarmak üzere bizler iki bin sekiz yılında Lüleburgaz'da Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği'ni kurduk. Derneğimiz köy enstitülerindeki demokratik, bilimsel, laik, karma ve üreten eğitim sistemini yeni kuşaklara taşımak için, aktarabilmek için çalışmalar yürütmektedir. Bu çalışma da bunlardan biridir. Bundan sonra da çalışmalarımızı bu şekilde sürdürmeye devam edeceğiz.
Sporla, müzikle, dansla, kardeşlikle, dostlukla sımsıkı bağlar kurdular. Okudukları klasiklerle aydınlanıp, çaldıkları mandolinlerle, kemanlarla, bağlamalarla, piyanolarla hayatın her rengine şahit oldular.
Şimdi köy enstitülerinde bakanlığın genelgesine göre mevsim ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun her gün mutlaka bir saat serbest okuma yapılacaktır.
Vallahi kitap okuma alışkanlığı, yürüyüş, gezi alışkanlıkları köy enstitüleri bize vermiştir.
İki sene işçilik yapıyoruz biz. Sanat öğrenmek için. Her dalda yapıcılık, marangozluk, demircilik. Yaz tatilinde harç taşıyoruz bina yapılan abilere. Tuğla taşıyoruz falan. İki sene sonra Sanata seçiyorlar. O öğretmenler not almış hep. İyidir bu, şu işi yapacak falan. Beni yapıcılığa seçtiler. Bina yapıcı. Ben şahane ustayım o bakımdan. Diplomalı tabii. Hepimizin diploması var. Mesela şu dersleri vermiş, öğretmen olmuştur. Altında sanatı yapıcı veya sanatı marangoz, sanatı demirci.
Demirci.
Kız arkadaşlarım da sanatı biçki dikiş.
Sanatın her alanında sayısız eser verdiler. Kepirtepe Köy Enstitüsü öğrencilerinin derlediği Kepirtepe türküsü olarak da bilinen Kurdelemin Uçları İpek'ten türküsü bugün hala sevilerek eşlik edilen melodilerden bir tanesidir. Kepirtepeliler çalışarak, üreterek neler yapabildiklerini gördüler. Yapıcılık, arıcılık, marangozluk, dikiş öğrendiler. Hayatta kimsenin boyunduruğu altında kalmadan kendi kendilerine yetebilmeyi öğrendiler. Ve bu erdemli insanlar yaşadıklarını, hatıralarını, emeklerini hiçbir zaman unutmadılar.
Hazırlık yapıldı, telaş görüldü. Yolcuyuz biz artık, her şey dürüldü. Bağımız sökülmez, yolla örüldü. Kepirim elveda, elveda artık. Ver artık elini öpeyim senin. Yolumu gözlüyor köy anam benim. Gidiyorum orada var bekleyenim. Kepirim elveda, elveda artık. Atıldık bu yola artık dönmeyiz. Esse de rüzgarlar asla sönmeyiz. Cehalet ölmeden bizler ölmeyiz. Dostlarım elveda, elveda artık.
Bugün hala bu kentin çocuğu olarak yetişip belediye başkanlığı görevini sürdüren Sayın Emin Halebak, köy enstitüleri ilkeleriyle birebir örtüşen bir yönetim anlayışıyla çalışıyor ve bu kentin soyadı kültürdür diyor.
Soyadı kültür olan bir kent. Tarihine dönüp baktığınızda Cumhuriyet'in en önemli aydınlanma hareketlerinden birini içerisinde barındırıyor. Bu köy enstitüleri. Köy enstitüleri Lüleburgaz'a Cumhuriyet döneminde ve günümüzde Kepirtepe ile birlikte çok önemli özellikler kazandırdı. Bunların en başında var olan şu: söylem insanı olmakla eylem insanı olmak arasındaki farkın ne olduğunu biz öğrendik bu Lüleburgaz'da. Yani bir yere oturup bir şeyin nasıl yapılması gerektiğini tarif etmek yerine harekete geçip onu hayata geçirmenin ne olduğunu biz köy enstitülerinden öğrendik. Bugün hala yaşıyorlar ve bize hala örneklik ediyorlar. Hala bugün üretim modelleri içerisinde baktığımızda köy enstitülerinin ne kadar önemli olduğunu günümüzdeki bütün bu aşırı rekabet ortamında görüyoruz.
Üretimden çıkmış köyler, üretimden çıkmış insanların tekrar üretime kazandırılabilmesi, kendi ihtiyaçlarını en azından karşılayabilecek bir toplumu yaratabilmek açısından köy enstitüleri önemliydi. Biz de Lüleburgaz Belediyesi olarak oradan aldığımız hızla birlikte kendi kaynaklarımızı kendimiz yaratıyoruz ve kentte bir imece içerisinde bütün her şeyi hayata geçiriyoruz.